Evet, Doktorlar Finans Grubu takipçileri günaydın. Bugün sizlerle katıl üyemiz aynı zamanda meslektaşım olan Hasan Cihan Paksoy'un isteği üzerine Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın analizini gerçekleştireceğiz. Bilanço okumasını gerçekleştireceğiz. Bildiğiniz üzere bu videoyu izleyenlerin muhakkak Kızılbük GYO videosunu da izlemesini isterim. Çünkü iki şirketin birbiriyle bağlı iştirak ortaklıkları var. Yani Kızılbük'teki hareketler Sinpaş GYO'nun da gidişatını etkileyecektir muhakkak. Çünkü bilançoda belirli bir yerde Kızılbük GYO tutuyor. Gelin dilerseniz ilk önce piyasa değerinden bahsedelim. Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın piyasa değeri bu videoyu incelerken 12 milyar TL civarındaydı. Şimdi uzun vadeli bir Sinpaş GYO'ya bakalım, grafiklerine bakalım, grafikler bize neler gösteriyor. Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın grafiğine baktığımızda şirketin 2007 yıllarında halka arz olduğunu, belki daha gerisi de vardır grafiğin. 2007'den itibarenki grafiğine baktığımızda son zamanlarda özellikle geniş bir yükselişinin olduğunu görüyoruz. Yaklaşık 3 liralar seviyesinden şirketin şu an 8 liradan işlem gördüğünü grafikte net olarak görebiliyoruz. Değerli arkadaşlar, bir de grafiği izninizle dolar cinsine çevirmek istiyorum ki dolar cinsinden durum nedir diye. Dolar cinsine çevirdiğimiz zaman grafiği yine uzun vadeli yatırımcıları üzen bir olay ortaya çıkıyor dolar bazlı olarak. Dolar bazlı olarak gördüğünüz gibi 2010'larda şirket 0.77-0.78 sentlerden işlem görürken günümüze geldiğimizde 0.23 sentten işlem gördüğünü görüyoruz. Yani bu zamanlarda uzun vadeli olarak bu hisseye girseydiniz paranızın neredeyse %70'ini yine kaybetmiştiniz. Eğer 2008'de girseydiniz o zaman paranızın yaklaşık %80'e yakın bir değerini bu şirkette kaybettiğinizi söylemem gerekiyor. Düzeltilmiş Amerikan doları enflasyonuyla beraber. Gördüğünüz gibi şirkete 2021 yılında Kızılbük'ün getirdiği hareketlilik hissenin fiyatlarına ciddi bir etki yapmış ve 2021 yılında çok yüksek değerlere çıkan, Power Trade'de yüksek değerlere çıkan hissenin daha sonrasında ancak toparlanabildiğini, hatta burada alan 2021 yılında bu Kızılbük hikayesiyle ortaya çıkan Power Trade'de işlem yapanların 2023 yılına geldiğimizde, 2003 yılının sonlarına geldiğimizde yine parasının %80'ini kaybettiğini net olarak görebiliyoruz. Şirket son zamanlarda dolar bazlı olarak da bir toparlanma görülüyor fiyatlarda. Peki bakalım bilançolar bize ne söylüyor şirket hakkında? Şirket hakkında bilanço okumasını hemen yapalım sizlerle beraber. Nakit ve nakit benzerleri pozisyonunun sadece 21 milyon TL'den olduğunu görüyoruz. Ticari alacaklar kısmı var 235 milyon TL. Ticari borçlara bakalım hemen. Ticari borçlarının Şirketin ticari borcunun 156 milyon TL olduğunu görüyoruz. Yani ticari alacaklar kısmında da çok bir getiri gelir yok. Şirketin nakdinin olmadığını, nakdinin çok kısıtlı olduğunu bilançoya bakınca net bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Şirketin bitmiş projelerinden stokları var. Yaklaşık 5 milyar TL değerinde. Şirketin yine henüz tamamlanmamış olan stoklar kısmında 5 milyar TL'lik bir projenin olduğunu, yine yatırım amaçlı gayrimenkullerinde 19 milyar TL olduğunu görüyoruz. Şirketin değeri neydi? Şirketin değeri 12 milyar TL idi. Şimdi burada bilanço okurken özellikle bakmanız gereken şey bu yatırım amaçlı gayrimenkullerin nelerden oluştuğu. Yani 19 milyar TL'lik bir değer oluşabilir arkadaşlar. Olabilir ama bunun çoğu arsadır. Bunun çoğu arsa olursa şöyle bir durum oluyor. Bu arsa üzerinde projenin geliştirilmesi, yapılması, satılması çok uzun süreçler arkadaşlar bunlar. Gayrimenkul bildiğiniz gibi böyle hemen 1-2 günde, 1 ayda, 2 ayda, 3 ayda, 5 ayda yapılacak yatırımlar değil. Bunların yatırım süreçleri de 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl, bazen 6 yıla kadar uzun sürelerde bu projeler gerçekleştirilebiliyor. Burada bu projeler gerçekleştirilirken şirketin tabii ki bir nakdi bir yapısının olması gerekiyor ki bu projeyi karlı bir biçimde gerçekleştirsin. Şu an gördüğümüz tabloda şirketin nakdi pozisyonunun olmadığını görüyoruz kasada. O zaman yeni projeler konusunda ya bu proje ya bu şirket bir kredi çekimi, kredi kullanımı gibi şeyler yapacak ya da elindeki şu stoklarda görmüş olduğunuz projeleri satacak 5 milyar TL civarında ve yeni ekstra diğer stoklardan satabildiği yerleri satacak veya elindeki arsalardan birkaçını elden çıkaracak ki nakdi bir pozisyonu olsun ve şirket yeni projeleri rahatlıkla finanse edebilsin. Günümüzdeki durumlarda kredi çekerek proje yapmanın çok mantıklı olmadığı bir dönemdeyiz. Çünkü kredi faizleri çok yüksek. Şimdi şirket diyelim ki yeni bir projeye başlıyor. %60, %70 kredi faizi çekerek elinde bir nakdi olmadan şirketin bir projeye atlaması demek yani ciddi manada bir risk oluşturması demek şirketin kendi açısından. Çünkü burada maliyet çok yüksek olacak, faiz ekstra yüksek bir maliyet katacak ve projeyi az önce söylediğim gibi belki 2 yıl, 3 yıl, 4 yılda anca bitirecek. Şirket bu bitirene kadar bu maliyete katlanmak zorunda kalacak. O yüzden inşaat sektörü tarafında yeni projelerin yapılabilmesi için ya da şirketlerin yapabilmesi için ya maddi gücünün kasadaki nakdi değerlerinin, hazır değerlerinin yüksek olması gerekiyor ya da büyük bir miktarda nakdi olup çok az bir miktarını kredi kullanarak belki bu projeleri gerçekleştirebilir. Direkt krediyle bir projenin yapılacağı bir ortamda şu anda değiliz. Şirketin mevcut yatırımlarını, mevcut dairelerini, mevcut imkanlarını satması gerekiyor yeni bir projeye, ciddi bir projeye başlaması için.
Kızılbük tarafında da konuştuğumuz şeyler vardı. Kızılbük tarafında da yine şirkette bir nakit durumu, yani nakit görememiştik şirketin finansal tablolarında. Bu da demektir ki Kızılbük tarafından da Sinpaş GYO'ya gelecek bir nakit şu anda gözükmüyor. Yani bu taraftan da Kızılbük tarafından da bağlı iştiraki tarafından da Sinpaş GYO'ya gelecek bir nakit pozisyonu şu anda yok. O yüzden şirket şu anda elindeki projeleri satmaya bakacak. Kasayı biraz doldurmaya bakacak. Tabii borç tarafını görmedik. Borç tarafında ne var? Eğer bu şirket biraz da borçluysa o zaman sattığı şu andaki hazır değerleri, hazır konutları da o borcu ödemeye kullanacak diyebiliriz. Bu durumda <coughs> şirketin mevcut arsalarıyla ilgili bir şirket gibi değerlendirmemiz gerektiğini, yani mevcut nakit değerleri, nakit hazır projeleri değil de elinde bulunan arazilerin değerine bakmak zorunda kalacağız. O arazilerin ne zaman satılacağı ya da ne zaman işleneceğiyle ilgili de böyle soru işaretleri oluşmaya başlayacak kafamızda. Gelin bakalım şirketin kısa vadeli borçlanmalarına. Kısa vadeli borçlanmalar kısmında uzun vadeli borçların kısa vadeli kısımları var. Daha önce çekilen kredilerden kaynaklanan borçlar var. 665 milyon TL bu borcun tutarı. Ve arkadaşlar daha sonrasında başka bir borç da gözükmüyor. 665 milyon TL'lik bir borç bu şirketin çeviremeyeceği bir tutar değil kısa vadede. Uzun vadeli borçlarına gelelim. Uzun vadeli borçlarına geldiğimizde 2.8 milyar TL'lik bir uzun vadeli borç bizi karşılıyor. Yani yaklaşık 3 milyar TL'ye yakın bir şirketin uzun vadeli borçlanmasının olduğunu söyleyebiliriz. Bu borçlanmanın tabi vadesine bakmak lazım. Ne kadar uzun bir borç, ne zaman ödenecek, ne zaman bu borçlar kısa vadeye dönecek? Bunları değerlendirmemiz gerekiyor bilanço okurken. Şu andaki mevcut durumda sanki şirketin olacağı mevcut satışlarının borçlarını ödemesinde belki kullanılabileceğini ben tahmin ediyorum. Bakalım böyle mi durum? Şirketin hasılatının 1.3 milyar TL olduğunu görüyoruz. Bu şu anlama geliyor. Şirket sattığı hasılatta bulunan para miktarıyla bu kısa vadeli borçlarını kapatabilir. Kısa vadeli borçlarını ödeyebilir anlamına geliyor. Satışları aslında ilk çeyreğe göre fena değil. Satışlardan ettiği brüt kar 266 milyon arkadaşlar. Esas faaliyet karına 156 milyon TL gibi bir değer olduğunu görüyoruz. Dediğim gibi şirketin kısa vadeli borçlarını çevirmesinde bence şu anda çok bir sıkıntılı bir durum oluşacağını düşünmüyorum. Şu hasılatı gördükten sonra. Fakat yeni projeye başlama konusunda birazcık daha şirketin nakit biriktirmesinde bence biraz fayda var gibi görünüyor.
Arkadaşlar bakın burada net parasal pozisyon kazanç kayıpları var. Enflasyon muhasebesi devreye giriyor ve şirket 490 milyon TL karlı gibi görünüyor. Şimdi normalde enflasyon muhasebesi girmeseydi devreye, 647 milyon TL'lik bir enflasyon muhasebesi kısmı girmeseydi ne olacaktı arkadaşlar? Şirket zarar açıklayacaktı. Ama enflasyon muhasebesi burada şirketi kurtarmış durumda. Enflasyon muhasebesinin ne olduğunu videolarımızda anlattık daha önce. Finansal giderler ve finansal gelirler kalemine bakmanızı istiyorum. Bakın şöyle biraz daha yaklaştırayım size. Daha böyle görüntülü görün. Finansal gelirler 1 milyon. Kasada çünkü nakit yok. O yüzden finansal gelir üretemiyor. Kasadaki nakit olmadığı için finansal giderler ne kadar? 323 milyon TL. Neden? Çünkü kasada ciddi miktarda kısa vadeli ve uzun vadeli borcun olduğunu bu şirketin söyleyebiliriz. Şirketin borcunu azaltması ve şirketin bu tabloyu buradan bu şekilde belki de çevirmesi lazım olduğunu söylemem gerekiyor. Evet, şirketin kısa vadeli stoklarına gördüğümüzde duran vadelilerde gördüğümüz stokları inceliyoruz şu anda. Bu ne anlama geliyor? Bu şirketin tamamlanan konutları, biten konutları kısa vadeli olarak stokları anlamına geliyor. Tamamlanan konutları 3.7 milyar TL'lik bir değer oluşturuyor. Geliştirmekte olan inşaatı ve devam eden konut projeleri de 1.2 milyar TL'lik, yani bitmişe yakın proje konutlarının da 1.2 milyar TL olduğunu görüyoruz. Ve 5 milyar TL'lik bu vadede kısa vadede satabileceği stoğu var. Borcu ne kadardı? Borcu 600 milyon TL'ydi. Bu sattığı rakamın bir kısmının borç ödemesi yapılacağını, kullanılacağını düşünmek gerekiyor. Yani buradan şirketin tabii konutların tamamının satılmayacağını da, tamamının bir anda satılamayacağını da hesaplanması gerekiyor. Uzun vadeli stoklarda yine arsa ve geliştirilmekte olan projeler olduğunu söyleyebiliriz. Stoklar kısmının 5 milyon TL'si kısa vadeli bir sene içerisinde satılabilecek ve tamamlanan konutlar. Diğerleri de üzerinde geliştirilme yapılan uzun vadede bitecek olan konutları temsil ediyor. Evet, az önce borç kısmından bahsetmiştik. Burada finansal kiralamalar borcunun 130 milyon, banka kredilerinin 533 milyon olduğunu görüyoruz. Kısa vadede ödeyeceği para bu. Uzun vadede arkadaşlar 2.4 milyar ve 376 milyonluk borçları var. Toplam 3,5 milyar TL civarında şirketin borcunun olduğunu söyleyebiliriz. Bu borcun bakın 1 ila 5 yıl içerisinde ödenecek miktarı 2 milyar TL. 0-1 yıl içerisinde 665 milyon TL'sini ödeyecek. Geçen seneye göre bakın borç miktarının, kısa vadeli borç miktarının biraz daha düştüğünü söyleyebiliriz. Dediğim gibi 1 yılla 5 yıl arasında şirketin ödeyeceği ciddi bir miktarda borcu var. Bu borcu çevirmekte sıkıntısı olacağını düşünmüyorum. Ama dediğim gibi kasada bir nakit konusunda bir sıkıntısı olabilir yeni projeye başlama konusunda.
Şu tabloyu özellikle anlatmak istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uzun vadeli borçların kısa vadeli kısımları. Bu ne demek? Uzun vadeli bir borç çektiniz ve borcunuzun kısa vadeli kısmı bir yıl içerisinde ödenecek kısmı geldi. Bu 386 milyon TL tutarında arkadaşlar. Bu borç bir yıl içerisinde ödenecek kısa vadeli kesimi. Bakın arkadaşlar faizine bakın, %11 ile çekilmiş bu borç. %11.35 ile %23.88 arasında borcu. Yani çok ucuz bir kredi zamanında alınmış, zamanında çekilmiş. Buradan da şirket işte enflasyon muhasebesi vesaire durumu da bu miktarlardan da oluşuyor, değerlemelerden de oluşuyor. Bunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. Yani şirket daha önce çok ucuz bir borç kullanmış ve şu an bunun geri ödemeleri gelmiş. Gördüğünüz gibi faiz oranları da çok düşük vaziyette. Bakın şimdi yatırım amaçlı gayrimenkullere geldik. 19 milyar TL'lik yaklaşık bir değeri oluşturuyor. Asıl şirketin ana tablosu burada. Çünkü kısa vadeli dediğim gibi konutlar var. Bunlardan bir kısmı satılacak, bir kısmı elde kalacak. Belki ileriki vadede satılacak. Bunların satılanların kısmıyla borç ödenecek. <coughs> Belki bir miktar kasada nakit birikimi yapılacak. Ama asıl kar getirecek, yani ileriki vadede asıl değer oluşturacak kısım burası ve Kızılbük tarafı arkadaşlar. Kızılbük tarafı bilançoda yaklaşık 5.6 milyar TL'lik bir değer tutuyor bilançonun tamamında. Burası da yatırım amaçlı gayrimenkuller kısmı. Bakın yatırım amaçlı gayrimenkuller kısmının 19 milyar TL olduğunu ve bunun sadece 8.2 milyar TL'sini Ankara Güney Park'ta bulunan arazinin oluşturduğunu görüyoruz. Yani bir arazinin değeri, şirketin mevcut arazisinin değeri 8.2 milyar TL. Ama şu anda bu arazi üzerinde bir işlem tahminimce yok. Çünkü burada da göremiyorum. Yine şirketin bakın GOP'ta bulunan AVM arsası var. 1.8 milyar TL'nin de onun değeri. Ümraniye'de arsası var. Onun değeri 2.2 milyar. Beykoz'da arsası var. 2.5 milyar TL. Şimdi bunları toparlarsanız 8, işte 10, 12, 14, yaklaşık 14 milyar TL'si falan bu portföyün araziden oluşuyor arkadaşlar. Şimdi bu arazinin ne olması lazım? Üzerinde bir proje görürsek bu arazi ile ilgili o zaman burada bir katma değer, daha fazla bir katma değer katılacak anlamına geliyor. Yani gelecekte bu arazilerin, arsaların üzerinde proje geliştirilir ve satılırsa, ki bu uzun bir süreç, bu yapılırsa o zaman şirketin değerinin çok fazla arttığını görebileceğiz.
Ama bu araziler bu şekilde kalmaya devam ettiği sürece atıl tarafta, yani atıl demeyeyim ama yatırım amaçlı gayrimenkullerin içinde ama herhangi bir bina vesaire şu anda üzerinde kullanımda yok. Bu arazilerde bir işlem olduğu zaman şirketin daha fazla ilerleme şansı var. Eğer bu araziler boş durursa şirketin değer olarak bir değer tuttuğunu fakat bu değeri aktif olarak kira getirici ya da gelir getirici vaziyette kullanamadığını göreceğiz. Bu arazilerin satılması durumunda da şirketin kasasına bir nakit girebilir ama bu tipte bir arazinin satın alınması, satılması yani birazcık zor çünkü maddi değerleri çok yüksek olan araziler bunlar. Belki bir başka bir şirkete devri vesairesi olursa böyle bir haber, böyle nitelikte bir haber görürseniz o zaman anlayın ki şirkette bir nakit birikimi olmuş. Şirket yeni projelere girmeye, diğer arazilerini, belki sattığı arazi harici diğer arazilerini değerlendirmeye ve yeni proje üretmeye geçecek anlamına gelebilir ve şirketin fiyatlarında bir yükseliş gösterebilir. O yüzden ne yapacağız? Aldığımız şirketin bu yatırım amaçlı gayrimenkullerin içinde ne olduğunu bilmek zorundayız arkadaşlar. Bu bir zorunluluk, bu bir şey değil. Hani bakalım ya da bakmayalım konusu değil. Bir şirketi alıyorsanız yatırım amaçlı gayrimenkullerinde, özellikle GYO şirketi ise bu, sanayi şirketlerinde bildiğiniz gibi hasılat ve satışların maliyeti önemli ama GYO şirketlerinde önemli olan noktalardan bir tanesi yatırım amaçlı gayrimenkullerin içinde ne var? Bunun çoğu arsaysa dediğim gibi bu şirketin biraz daha yavaş ileri doğru ataklar yapacağını görebilirsiniz. Çünkü o arazilerin önce işlenmesi lazım ki şirkete bir gelir getirebilsin. Çok değerli arazileri var Sinpaş GYO'nun. Bu arazileri dediğim gibi bakalım ileriki vadede nasıl değerlenecek? Satılacak mı yoksa yeni bir proje mi yapılacak? Bunları izlemede olmanız gerekiyor haber açısından. Ve bu arazilerin de gerçek değerlerinin bilançoda yazan değerin olup olmadığı ve nasıl bir arazi olduğunu, nerede olduğunu da araştırmanız sizin avantajınıza olacaktır. Değerli arkadaşlar, faaliyet raporunda şirketin daha önce yaptığı projeleri görüyoruz, anlatıyor. Yatırım yapmak isteyenler bu projelerin bakın hepsini teker teker inceleyip teker teker kaç tane dairenin, kaç tane konutun satıldığı, yapıldığı ve durumlarının ne olduğu ile ilgili şirketle ilgili bir ön bilgi almanız açısından inceleyebilir. Burada yine şirketin mevcut bina, proje ve arsalarının değerleme raporlarına göre özet bilgileri yer almakta. İşte şirketin nerede ne arazisi var, nesi var, nedir bu değerler burada teker teker bakın yazıyor. Bunun için detaylı bir araştırma yapmanız lazım. Gidip incelemeniz lazım ki gerçekten eder değerini bulabilirsiniz. Bu raporda yazan değerlerin günümüzde uyarladığınızda doğru olup olmadığı ya da ne kadar doğru olduğu ya da ne kadar güncel olduğuyla ilgili bilgileri burada kendinizin araştırmanız daha doğru olacak. Gelin şirketle ilgili şimdi genel bir yorum yapalım. Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı şirketi Kızılbük tarafında yaklaşık 5.6 milyar TL'lik bir değeri bilançosuna eklemiş vaziyette. Kızılbük bilançosunu incelediğimizde bildiğiniz üzere Kızılbük bilançosunda şunu gördük. Şirkette nakit kısmının çok var olmadığı ve devre mülk satışlarıyla beraber belki çok ileriki yıllarda bir nakit birikiminin belki olabileceğinden bahsetmiştik. Bu durumda Sinpaş GYO'ya Kızılbük tarafından bilançosuna nakit anlamında bir değer girmesi birazcık zor görünüyor işin açıkçası. Ama piyasa değeri anlamında belki defter değeri anlamında bir katkı sunabilir Kızılbük tarafı ama nakit olarak bir katkı sunmayacağı ortada gibi görünüyor. Sinpaş'ta yine nakit pozisyonuna baktığımızda nakit pozisyonunun çok az olduğunu görüyoruz. Şirketin mevcut yapılmış olan projeleri mevcut. Bu projelerin satışıyla ilgili ne kadar satıldığı her dönem bilançoda anlatılıyor. Şu kadarlık konut satıldığı ya da şu kadarlık bir değer satıldığı, bunların yakından takibi gerekiyor. Şirketin kısa vadeli 600 küsür milyon TL'lik bir kısa vadeli borcu bulunuyor. Bir sene içerisinde ödenecek. Yine 1-5 yıl içerisinde ödenecek çeşitli borçları, kredi borçları duruyor. Toplam 3,5 milyar TL gibi uzun ve kısa vadeli total borcunun olduğundan bahsetmemiz gerekiyor. Bu borçların ödenemeyecek borçlar değil, tekrar çevrilmesine de belki de gerek duyulmayacak bir projenin satışıyla ama şirketin genel itibariyle nakit pozisyonunun yeni bir projeye başlamak için birazcık zor durumda olduğunu söylememiz gerekiyor. Yani yeni bir projeye başlamak için ya şirketin bir arsasının satılması ya da bu mevcutta sattığı konutların çok hızlı satılarak bir sermaye oluşumu oluşturulabileceği ve yeni projeye başlanabileceğini ben tahmin ediyorum. Şu anda mevcut devam eden projeleri yeterli miktarda sermaye zaten almış durumda ve yeni bir proje yapabilmesi için bir nakit birikiminin şirkette olması gerektiğini düşünüyorum. Şirketin grafiğine gelirsek şu anda 8 liraya yakın bir pozisyonda şirket. Aslında bu şirket bu senenin başından itibaren ralliye başlamış bir durumda. Şöyle grafiğe baktığımız zaman 1 Ocak tarihinde şirketin fiyatının gayet makul olan bir değer olan yaklaşık 2.50'lerde oluştuğunu görüyoruz. 2.70'lerde, 2.80'lerde oradan ciddi bir rally yapmış, ciddi bir kalkış yapmış şirket ve 12 milyar TL piyasa değerine erişmiş.
Şu anda mevcut bilançoya baktığımızda bu değerin 12 milyar TL'lik değerin araziler bağlamında bir karşılığının olduğunu görüyoruz. Fakat hasılat ve konutlar, projesi biten konutlar bağlamında baktığımız zaman değerin normal olduğundan bahsedebiliriz. Böyle aşırı bir ucuzluk, aşırı bir ucuzluk taraf ben hissede şu anda mevcut pozisyonuyla, mevcut değerlerle çok ucuz olduğunu söyleyemem. Değerli arkadaşlar, burada başka bir hikaye olasılığının olabileceğini düşünüyorum. O olasılık da şu: şirket bu 8 liralık fiyatıyla şu anda BIST 100 endeksine girebilir piyasa değerine geldiğini, ulaştığını ben düşünüyorum. Asıl buradaki hikayenin bilanço tarafından çok hissenin BIST 100'e girmesiyle beraber oluşacak fon akımının hissenin fiyatları üzerinde belki bir etki oluşturabileceğini düşünüyorum. Sinpaş GYO 2022 yılında da ve daha öncesinde de sert hareketlere uğramış bir hisse. Ve bu yüzden fiyatıyla ilgili böyle net bir yorum yapabilmek çok zor. Zaten biz direkt al sat tut tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar burada. O yüzden buralarda hızlı fiyat hareketlerine dikkat etmek gerekiyor. İleri yönlü de geri yönlü de. Eğer şirketin BIST 100'e girmesiyle beraber bir fon akımı gelirse ya da BIST 100 hikayesinin kuvvetlenmesi durumunda o zaman fiyatlarda belki bir nebze daha toparlanma olabilir. Lakin bilanço tarafına geldiğimiz zaman dediğim gibi çok böyle aşırı bir uygunluk ben bakarken bilançoya görmedim. Uygun olduğunu, iskontolu olduğunu net olarak söyleyebiliriz ama benzer GYO şirketlerinden daha iskontolu olanların da olduğunu söyleyebiliriz. Sinpaş GYO yorumumuz, bilanço okumamız genel olarak böyleydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalı takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.